söylediğim için. Az kalsın bayılıyordu bunları söylediğim için. Yani şimdi Kur'an'da içki cezası yok mu? Yok. Buyur göster. Namaz kılmamanın cezası yok mu? Yok. Buyur göster. Saçını örtmemenin cezası yok mu? Yok. Buyur göster. Saç mı omuz mu o belli değil. Nasıl olur ya sen nasıl konuşuyorsun? Kardeşim meydan okuyorum yani tüm müftülere, tüm hocalara. 110 bin tane caminin hocasına meydan okuyorum. Müftülüklere meydan okuyorum. Diyanetin tamamına meydan okuyorum. Ne kadar Kur'an kursu hocası varsa, ne kadar ilahiyat profesörü varsa hepsine meydan okuyorum. Çıkın ve bunların bana cezasını A şu kitapta gösterin. Yok. Peki olmayan bir şey üzerine nasıl din bina edilir? Nasıl dinin temeline bunlar konur? Şimdi ben bunları çektiğim zaman ne oldu? Bina gürrrr diye çöktü. Büyük yüklü işiniz var. Ama öldürmenin cezası var. Çalmanın cezası var. İftira atmanın cezası var. Zinanın, tacizin, tecavüzün cezası var. Dört şeyin cezası var. Başka da bir şeyin cezası yok. Bu dördü de insan haklarıyla ilgili. Avrupa Birliği'nde de suçtur. Taciz, tecavüzle yorumlandığı takdirde. Zina. Amerika'da da suçtur. Çin'de suçtur. Rusya'da suçtur. Tevrat'ta suçtur. İncil'de suçtur. Kur'an'da suçtur. Zerdüştlük'te suçtur. Mazdekilik'te suçtur. Konfüçyanizm'de suçtur. Eski Türk töresinde suçtur. Kızılderil'de de suçtur. Bu sayılan dört şey. Kur'an'da da suçtur. Sen bunu dini bunun üzerine kurmayıp da sana mahsul bir şeyin hüfürlük işi olacak olan şeyin üzerine kurarsan işte böyle olur. Dolayısıyla ben hiçbir şey yıkmıyorum. Hiçbir şeyi inkar etmiyorum. Her şeyi yerli yerine oturuyorum. Yıkılan sizin kafanızdaki hurafe dinidir. Yıkılan sizin zihninizdeki emevi dinidir. Ve yıkılmalıdır da. O yıkılmazsa çünkü Allah'ın dini ortaya çıkmayacak terk ne olduğunu zannedecek. Ondan dolayı deist oluyor. Ondan dolayı ateist oluyor. Çoğusu zaten.